Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Allah'ın dostları, cennetin gülleri, Resul-i Ekber'in ahir zaman bülbülleri. İncil'de şöyle bir söz geçer. Kardeş kardeşi, baba evladını ölüme terk edecek, evlatlar anne ve babasına isyan edecek. Kardeşlerim, bu söz bu zamanda gerçekleşti. Hem soyut manada gerçekleşti hem somut manada. Aile içi cinayetler arttı. Bu somut manada gerçekleşti. Soyut manada da şu: anne, baba, kardeşler, evlatlar öyle bir hale geldi ki bütün endişeleri, kaygıları dünya üzerine kuruldu ve birbirlerini dünyevi olarak birbirlerini dünyaya davet ediyorlar ve ahirete daveti ihmal ettiler. Anne baba çocuğuna helal ve haramı öğretmedi, Allah'ın istek ve arzularını öğretmedi, Allah'ın emirlerini öğretmedi. Evlatlarını diri diri cehennem ateşine attı ve attığını da öldükten sonra görecek ama vaveyla diyecek, o zaman da son pişmanlık fayda etmeyecek. Şimdi kardeş kardeşi öyle bir hataya sevk ediyor ki bütün kardeşler birbirlerini hataya sevk ediyor ve dünyevi çıkar ve menfaat üzerine birbirleriyle kardeşlik yapıyorlar. Allah rızası için kardeşlik yapmıyorlar. Birbirlerini madden, manen ve bedenen, biyolojik olarak ölüme terk ettiler. Baba zina yapıyor, çocuğunu zina yaptığı çocuk çocuk oluyor, haberi yok. Veya baba gerçekten evleniyor, evlendiği çocuğun madden ve manen ne şekilde nasıl yaşadığından haberi yok. Veya karısının ne şekilde yaşadığından veya kadının evladının ne şekilde yaşadığından haberi yok. Öyle birbirimizden habersiz halde yaşıyoruz. Yani Allah'ın rızasına uygun yaşamı terk ettik. Hem ahiret yönünden hem dünyevi yönden birbirimizi ölüme terk ettik. Uyuşturucular, zinalar, ondan sonra borçlar, ilahi ahir örnekleri çoğaltabiliriz. Birbirimizi bu manada ölüme terk ettik. Bir de imanı kardeşlik var ki gerçek kardeşlik de bu.
Ne yaptık? Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da veya kendi memleketimizde kardeşlerimizi kapitalist sistemin madden manen kapitalist sistemde ölüme terk ettik. Demek ki bu söz bugün her konuda, maddi konuda, manevi konuda, bedeni konuda, somut konuda, somut konuda bu söz gerçekliği zuhur etmiş. Allah bizleri, evlatlarımızı, nefsimizi, neslimizi, ceddimizi, ümmeti Muhammed'i bu sözün imtihanıyla baş başa bırakmasın. Kardeşlerim, çocuklarınızı Allah'a davet edin ve Allah'ı öğretin. Çünkü yarın çocuklarınız hem dünyada sizi sıkıntıya sokacak hem ahirette sizi sıkıntıya sokacak ve toplumsal problemler de çoğalıp gidecek. Sübhanallahi ve bihamdihi estağfirullah.